Merhaba dostlar. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü'ne ait yer bilimleri harita görüntüleyiciyi nasıl kullanacağımızı çok böyle ufak şekilde göstereceğim size. Çünkü çok fazla soru geliyor. Sadece tehlikeli olan jeolojik formasyon kısımlarını göstereceğim. Bütün hepsini tek tek saymaya kalkarsak 3 günümüz yetmez. Şimdi bakın siteye girdik. Siteye girdikten sonra yer bilimleri MTA Gov.tr'den girdikten sonra jeoloji formasyon diyor, görüyor musunuz? Jeoloji formasyonu tıkladığımızda evet, jeolojik formasyon çıkıyor. Biz şimdi önce ilimizi bulacağız. Ben başkente gideceğim bugün. Yoksa kimsenin hatırı kalmasın diyor özellikle. Ne göreceğiz, ne bakacağız. Başkentte ne yapalım? Şu Altındağ'a doğru gidelim. Altındağ'ı bulduk. Mahallenizi buldunuz buradan. Tamam mı? Hiç yani başka bir şey yapmanıza gerek yok. Formasyonu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi formasyon çıkıyor. Ben şimdi sayfayı büyüteceğim. Önce bir formasyonu işaretleyelim. Sonra sayfayı büyüttüm. Bakın bunu kapattığımda tam yerimizi tekrar görebiliyoruz. Açtığımda tekrardan görebiliyoruz. Ben şimdi şuradan başlayayım mesela. Bu ayrılmamış kuaterner dediğimiz yerden, bir kere her zaman korkacağız. Niye? Çünkü zemin zayıf, sıvı bir zemin. Çok yumuşak bir zemin. Yani genelde işte alüvyon yelpazeleri, işte dağ eteklerinin önünde biriken kırıntılı tortullar, işte çeşitli şekillerde akarsularla taşınan alüvyonlar diyelim. Denizel çökelti de diyebiliriz. Çok kötü, genelde yapılaşmanın tavsiye etmediğimiz, yapılaşmanın inşa edilmesini tavsiye etmediğimiz bölgelerdir. Bunu söyleyelim. Biraz daha yan tarafına doğru gittiğimizde bakın burası neresiymiş diye bakacaksanız hemen yani mahalle mahalle gerekirse buradan görebilirsiniz. Tıklıyoruz tekrardan. Neymiş? Karasal kırıntılar. Ya karasal kırıntı demek de arkadaşlar bunların en çok depolandığı alanlar genelde akarsular, işte sığ deniz ve göl alanları ile şey olabilir. Yani nasıl da derin deniz bölgeleri olabilir. Yani sadece işte akarsu olmasına da gerek yok. Ama genelde şuradan yani ayrılmamış kuaternerden. Kuaterner neydi? Bir hatırlayalım isterseniz. 2,5 milyon yıl geçmişten günümüze olan zamana kuaterner diyoruz. Bunu aklımıza koyalım. Ondan sonra tekrardan devam edelim. Ve genelde bu kuaternerin arkasında, yani ayrılmamış kuaterner alüvyonların yanına doğru geldik. Burası neresiymiş diye merak ettik diyelim. Neresiymiş? Burası da Atıf Bey, Enver Paşa. Biz aslında şu anda bir Mamak'a doğru gidelim. Biraz daha doğusuna kaymış olalım Ankara'nın. Şimdi hemen buraya tıklıyoruz. Tıkladık. Bakın Mamak'ın da bir kısmı neresi olduğuna bakmak isterseniz mahallesini bile görebiliyorsunuz oradan. Burada ayrılmamış kuaterner diyor yine. Burada ne varmış? Burada da ayrılmamış volkanitler. Bunlar ne demek? Volkanik kayaçların kırıntılarından bahsediyoruz aslında burada. Birçok volkanik kayacın olduğu parça parça. Şimdi sedimanter kayaçlar, volkanik kayaçlar. Yani ben kısa ve öz geçeyim. Biraz daha sağlamdır. Alüvyon zeminlere göre, kırıntılı, karasal kırıntılara göre diğer gördüğümüz olduğumuz yapılar, formasyonlar sağlamdır. Şu ikisinden özellikle uzak duruyoruz. Neydi? Tekrar edelim. Ayrılmamış kuaternerlerden ve karasal kırıntılardan genel olarak uzak durmamız lazım. Uzak durmadaki kastım da Yapının durumunu bilmiyorsak, nasıl inşa edildiğini bilmiyorsak ben o kısımlarda oturma, ikamet etme taraftarı değilim. Bir de şöyle bir görselle size veda etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bazen diyorsunuz ya işte kazdık, işte altından kaya çıktı. İşte kazdık, işte ağaç dikmek için kazdık, şöyle oldu falan böyle. Sertti, kayalıktı, kıramadık falan filan. Arkadaşlar bakın. Konglomera yukarıda. Yani birikintilerle gelmiş. Bakın kayaçlar, taşlar görüyorsunuz. İşte karasal kırıntılar. Bunlar gelmiş. Burada birikmiş. Siz vuruyorsunuz, kazma bu taşlara geliyor. Aa burası kaya falan diyorsunuz. Altına bakıyorsunuz, bakın ne var. Kum taşı. Yani yumuşak taş. Yani siz bunun ne olduğunu iyi bir zemin etüdü yapıldıktan sonra, sondaj çalışmaları, karot çalışmalarından sonra ancak belli olur. Yani sizin vurduğunuz kazmayla siz oranın taşlık veya işte alüvyon olduğunu anlayamazsınız. Beni dinlediğiniz yine teşekkür ederim. Sağ olun. Kulaklarınıza sağlık. Hoşça kalın.